Mıydı diyorlar.
Değildi herhalde. Bilmiyorum yani. Baba tarafı mı Arap kökenli?
Ya Zaza değil de Selahaddin Eyyubi'de üç farklı etnik kökeni görüyoruz.
Anne tarafı mı? Görüşler. Evet.
Yani aslı Yemen Arabı. Daha sonra ataları yukarı Azerbaycan bölgesine gidince Kürtleşiyorlar. Mısır'da devlet kurduğu zaman da Türkleşiyor aile.
Anladımsa şimdi.
Hayır, yani üç farklı etnik kökeni görüyorsun Selahaddin Eyyubi'nin soyunda.
Kültürel etki görüyorsunuz, etnik.
Yani bölgeye göre değişiyor ama çok...
Üşenmeden anlatsana şunu.
Ya Selahaddin Eyyubi'nin, yani bu benim uzmanlık alanım değil ama bu işin en Türkiye'deki en önemli uzmanı Ramazan Şeşen Hoca'dır. Ramazan Şeşen Hoca'nın yazdığı şudur. Selahaddin Eyyubi'nin büyük ataları Yemen'den gelmiştir. Yemenli Arap'tır. Azerbaycan bölgesine gelmiştir. O bölgede Kürt aşiretlerinin içine aşiret girdikten sonra zaman içerisinde Kürtleşmiştir. Fakat Mısır'da Eyyubi Devleti'ni Suriye'de, Mısır'da kurduktan sonra da o bölgedeki Türk nüfusun yoğunluğu sebebiyle aşiret Selahaddin Eyyubi'nin ailesi Türkleşmiştir. Yani üç farklı köken arasında gidip gelmiştir. Yıllar önce rahmetli Coşkun Alptekin hocamız Mısır'da böyle büyük bir problem oldu. Araplar Arap'tır, biz Türktür, öbürleri Kürttür diyordu diyor. En sonucunda şöyle anlaştık demişti. İslam komutanıdır.
Evet.
Selahaddin Eyyubi çok büyük bir İslam komutanıdır.
Tabii Selahaddin Eyyubi'yi yetiştiren Nurettin Zengi'yi hiç unutmamak lazım. Nurettin Zengi de bir Türk beyidir. O bölgede ciddi bir Türk tesiri ve Türk hakimiyeti vardır. Selahaddin Eyyubi ve ailesinin de zaman içinde Türkçe isimler taşıması da onun şeyidir, sonucudur.
Turan Şah. Ve şey yok, o dönemde böyle etnik sen Türksün, sen Kürtsün, sen Arapsın diye ayırmıyor.
Tuğtekin, belirgin isim Tuğtekin'dir. Evet.
Müslüman veya Haçlı diye ayırıyor.
Hı.
Çünkü Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs alıyor.
Evet efendim. Konuğumuz.